Başaklar ve Yükselen Başaklar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle yedi on üç Temmuz haftasını konuşacağız. Bu haftayı konuşmaya geçmeden önce sizlerden küçük bir isteğim olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olarak beni destekleyin. Şimdiden tüm destekleriniz için sizlere teşekkür ediyorum sevgili Başaklar. Evet, şimdi ekranıma dönelim. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftanın, bu ayın, bu yılın hatta en önemli göstergelerinden, geçişlerinden birisi olan Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesini deneyimlemeye başlayacağız. Şimdi Uranüs çok uzun bir süredir, yani yedi yıldır Boğa burcunda ilerliyordu. Şimdi İkizler Burcu'na geçti. Şimdi sevgili arkadaşlar, Ee, sevgili Başaklar, önümüzdeki yaklaşık yedi yıl boyunca kariyerinizde, mesleğinizde, toplum önündeki yerinizde, itibarınızla, sahip olduğunuz isimlerle, sıfatlarla, soy isimlerle alakalı bazı e, sıra dışı gelişmeler söz konusu olabilir. Statünüzle alakalı, e, hayatta insanların toplumda sizi tanımladığı isimlerle alakalı, e, hayatın planı içerisindeki yerinizle e, alakalı bazı değişimler söz konusu. Ailenizde, otorite figürleriyle alakalı bazı beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Mesleğinizi değiştirmek, kariyerinize farklı bir yolla devam etmek, kendinizi insanlara toplum içerisinde daha değişik şekillerde göstermek e, mümkün olacaktır. Bu süre zarfında e, onuncu ev kariyerle, meslekle alakalı dedik. Ama aynı zamanda biz sizleri başarıya götüren, içsel başarıya ulaştırabilecek olan e, o görev yolunu, hayat yolunu anlatır. Sorumlulukları anlatan bir evdir. Birdenbire sorumluluklara karşı yaklaşım açınız değişebilir. Üzerinizde hayatın içerisinde bambaşka sorumluluklar almak zorunda kalabilirsiniz. Daha önce sahip olduğunuz sorumluluklara bazı sorumluluklar eklenebilir. O eski sorumluluklarınız artık e, sizin için anlamını yitirebilir sevgili arkadaşlar. Bu süreç içerisinde e, tabii hani olumlu, olumsuz birçok şey yaşanabilir. yedi yıllık bir süre zarfında. Özellikle şu sıralarda e, yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarında olan insanların e, Hayatlarında çok daha bambaşka gelişmeler kendisini gösterebilir. Tabii daha detaylı yorumlar için danışmanlık almanızı sizlere tavsiye ediyorum. Uranüs İkizler Burcu'nda dediğim gibi bambaşka sorumluluklarla sizi karşılaştıracaktır. Haftanın daha küçük yoğunluktaki açılarından birisi olan Venüs ile Plüto arasındaki üçgen açı da pazartesi günü gerçekleşiyor. E, bu da sizin otorite figürleriyle aranızdaki bazı e, sorunların çözülmesine, ilişki sorunlarının çözülmesine işaret edebilir. Aranızdaki bağların daha kuvvetlenmesi, o insanlarla e, kendinizi daha iyi ifade edebilmenize yardımcı olabilir. E, böyle mesleki konularda eğer bir imajla alakalı eksikleriniz varsa bunları da giderebilecek olduğunuz bir süreç. Ama diğer taraftan dediğim gibi hayatın içerisinde mesleğinize faydası olabilecek insanlardan destek almanız, toplum içerisinde daha güvenilir ilişkiler kurma ya işaret edebilir bu açı. Haftanın e, diğer bir önemli göstergesi on Temmuz'da gerçekleşecek, yani Perşembe günü gerçekleşecek olan Oğlak Burcu'ndaki dolunayımız. Tabii sizin Oğlak Burcu beşinci evinizde hareket ediyor. İşte aşk, romantizm, çocuklar, hayatın risk alınan yerleri, sahneye çıkma konuları ön plana çıkacaktır. Tabii aşk ilişkilerinde sahneyle alakalı, hobilerinizle alakalı daha böyle e, ciddi yaklaşmanız, daha doğrusu aşk ilişkilerinize, hobilerinize, e, eğlenceye, yaratıcılık isteyen konulara daha böyle ciddiyetle yaklaşmanız, bir şeyleri daha ciddi eğlenceler. Mesela bu ne olabilir? Atıyorum ciddi eğlence, düğün. Bazı düğünlerin içerisinde yer almak, bu düğünlerin içerisinde kendinizi gösterebilecek olduğunuz konuları daha böyle ciddi bir şekilde ele almak şeklinde yaşanabilir sevgili arkadaşlar. Beşinci evde gerçekleşecek bu dolunaya başka ne tarz bir yorum yapabiliriz? Kendinizi ifade ederken kendinizi ifade etmeye çalışabilecek olduğunuz, belki eğer sahneye çıkmayla alakalı korkularınız varsa veya sahneye çıkmanız gerekiyorsa bunu daha ciddi profesyonel insanlardan destek alarak veya daha önceki deneyimleriniz veya bu deneyime sahip olan insanlarla görüşerek e, bu korkuların üzerinden gele-, gelebilir. Bu konular üzerinde çalışabilirsiniz. Tabii bu dolunay Ay düğümleri tarafından desteklenen bir noktadan gerçekleştiği için özellikle kuzey ay düğümü şimdi sizlerin kişisel olarak gelişim konusunda destekleyici. Kadersel olarak kurduğunuz bazı ikili ilişkiler, e, hayatınıza giren insanların sizin sosyal çevrenizi desteklemesi, kendinizi ifade etmeniz, çocuklarla alakalı konularda fayda sağlayabilir. Özellikle çocuk, belki de ciddi manada çocuk sahibi olmayı, eğer bir partneriniz, eşiniz varsa, daha doğrusu aile birliği e, kurulmuşsa, bugünlerde bir çocuk sahibi olma, bayanlar için özellikle harita statiklenenlerde hamile kalma potansiyelini oldukça yükseltebilecek bir açı. E, eğer kendini ortaya çıkan özgüvenini sergileyerek bir kazanç elde etmeye e, kazanç elde edebilen insanlarsanız, özellikle satış, pazarlama, reklam gibi bu, bu zamanlarda da oldukça destekleyici olacaktır bu dolunay. Çünkü bir de hani oğlak çalışmayla, iş hayatıyla alakalı olduğu için sizleri de o kendi özgüveninizi kazanma konusunda destekleyici olacaktır. Şimdi bu haftanın önemli durumlarından bir tanesi de Satürn'ün retro yapması. Şimdi Satürn e, sorumluluklarla alakalı bir e, gezegendir. Yapmamız gerekenleri anlatır. Satürn retro olduğu zaman atladığımız, ertelediğimiz sorumluluklar, yapmamız gereken, bir süredir yapmadığımız, çok uzun bir süredir böyle öteleyip durduğumuz konuları bizim ön planımıza getirir. sekizinci ev ise kişinin korkularını, mahremi duygularını, yani cinsellik gibi fantazilerini, kendisi için tabu olan konuları anlatır. Bu konularda belki de üzerine gitmesi gereken, belki de psikolojik bir tedavi almayı, eğer ötelediği bazı durumlar varsa psikolojik süreç olarak bunların tekrar ele yatırım, alınması, masaya yatırılması söz konusu. sekizinci ev aynı zamanda e, ortak olunan e, maddi konulara işaret eder. Bu da öteleyip durduğunuz borçları ödemek, e, öteleyip durduğunuz alacaklara sahip olmak için bir mücadele vermek şeklinde kendisini ortaya çıkartabilir. Bankalarla aranızdaki problemleri çözmek için bu açıyı, daha doğrusu bu geçiş kullanılabilir sevgili arkadaşlar. Yani burayı yapılandırmanız gerekiyor. Satürn tabii hani burada yaklaşık bir iki yıl kadar gelecek gidecek falan. Bu hani bu retro aslında size Koç burcuna da yeni girdi ya şey zaten Satürn. Bu yüzden sizin maddi konulardaki sorumlulukları hatırlatıyor size. Ne yapmanız gerektiğini siz aslında biliyorsunuz. Bunu artık yapmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Benim bu haftalık sizlere aktaracak olduklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer yorumları kalp bırakırsanız ben de bir size çiçek bırakmak istiyorum. Yani buraya kadar dinlediğinizi anlayabilmek için. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın. Güle güle.